Biz bir yıl önce başladık. Dünyada bir ilke imza attık ve herkesin alıştığı, alışagelmiş o soruların tamamen dışına çıkarak yepyeni bir soru kalıbı zeka sorularıyla kendimize bir gündem oluşturduk. Önce TikTok'taki canlı yayınlarla 10 kişiyle başladık ama daha sonra binlerce kişiye ulaştık. Canlı yayına ilk gelenler ya bunlar nasıl sorular deyip önce eleştirdi ama canlı yayına her giren bir daha çıkamadı. Bazen 1 saat, bazen 2 saat, bazen 3 saat, yeri geldi tam 3 ay boyunca bir soruyla uğraştık. Ama tüm soruları çözdük. İşte o sorulardan biri. Geçen gün saat sabahın 3'üne kadar canlı yayında çözemedikleri 16, 26, 38, 77 sorularının sayılarının devamı nasıl gelecek? İşte bunun kuralını verdik. Şimdi bu soruya bakalım. Sorularımız şu şekilde oluyor. 16'dan 26'ya bir kural oluşturuyoruz ve bunlar genelde 3 işlemli bir kural oluyor. Aynı kural 26'dan 38'e, 38'den 77'ye ve 77'den soru işaretine geliyor. Soru işareti yerine kaç gelecek? Biz bunu bulmaya çalışıyoruz. İşte kural şu arkadaşlar. Rakamları toplamının yarısıyla çarpıyoruz. Yani 16 sayısını rakamları toplamı kaç? 6 bir daha 7. 7'nin yarısıyla yani 7 bölü 2 ile çarpıyoruz. Buradan 16 ile 2 sadeleşti. 8, 8 kere 7 56. İkinci adıma geçiyoruz. Rakamları toplamının 2 katını ekliyoruz. Rakamları toplamı kaç? 11. 6, 5 daha 11. 2 katı 22 ekliyoruz ve 78 sayısına ulaştık. Şimdi son adıma geçiyoruz. 78'i 3'e bölüyoruz. 78'i 3'e böldük. 26. İşte 16'dan bu şekilde 26'ya gittik. Aynı kuralı yani 26'ya uyguladığımız şu 3 adımlı kuralı 38'e taşıması gerekiyor. Yoksa yanlış olur. Bakalım 26'yı ne yapıyorduk? Rakamları toplamının yarısıyla çarpıyoruz. Yani 26'yı 6 2 daha 8. 8'in yarısı olan 4 ile çarpıyoruz. Ne oldu burada? 104 sonucuna ulaştık. Şimdi 104'te rakamları toplamının 2 katını ekliyoruz. Yani rakamları toplamı kaç? 5. 2 katı 10. 10 ekledik. 114 elde ettik. 114'ü son adım olan 3'e bölüyoruz. Ve buradan da 38 sonucuna ulaşıyoruz. Şimdi 38'e aynı şeyi uygulayalım. 38'i rakamları toplamının yarısıyla çarpıyoruz. 38 rakamları toplamı 11, yarısı 11 bölü 2 ediyor. 11 bölü 2 ile çarpıyoruz. 38 ile 2 sadeleşir 19. 19 ile 11'i çarptığımızda sonucumuz 209 gelecektir.
209'a ikinci adıma geçiyoruz. Rakamları toplamının iki katını ekliyoruz. Rakamları toplamı kaç? 2, 9 daha 11. 2 katı 22. 209'a 22 eklediğimizde 231 olacak. Bunu son adım olan 3'e böldüğümüzde buradan da 77 sonucu gelecek. Şimdi biz ne yapacağız? Tabii ki de cevabı bulacağız. Cevabı nasıl bulacağız? 77 rakamları toplamının yarısıyla çarpıyoruz. Yani 77 rakamları toplamı kaç? 14. 14'ün yarısı kaç? 7. 77'yi 7 ile çarpıyoruz. 7 kere 7 49. 49 4 elde 53 olacak. 539. Şimdi 539'a rakamları toplamının iki katını ekliyoruz. Yani artı rakamlarını topluyoruz. 5, 3 daha 8, 9 daha 17. 2 katı 34 ekledik. 573 sonucuna vardık. 573, evet, 573 sonucuna vardık. 573 sonucunu neye böleceğiz? 3'e böleceğiz ve cevaba gideceğiz. Buradan da 191 cevabı bizim karşımıza çıkacak arkadaşlar. İşte sorumuz bu kadar. Gördüğünüz gibi ard arda yazılan her iki sayı arasında aynı kural var. Buna göre soru işareti yerine kaç geliyor? Biz TikTok'ta canlı yayınlarda her akşam zeka patlatmaya devam ediyoruz. Siz de bize katılarak kafanızı patlatmak istiyorsanız bekliyoruz. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.